Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir adet dondurma çiziyoruz ve hemen başlayalım. Hemen kalemimizin kapağını çıkartıp başlayalım. İlk önce sapını çiziyoruz. Sonra böyle yapıp ısırmış şeklinde minik şöyle ayrıntılar katıyoruz. Ve sonra yanına istediğimiz gibi kalpler çiziyoruz. Ve sonra dondurmamızı pembe renge boyuyoruz. Ben şöyle koyu pembe yaptım. Evet arkadaşlar, gerçekten de şu an bazılarınız gülebilir. Çünkü boyamam bayağı bir garip bir şey. Ve komik olmak gerçekten de çok güzel bir şey. Mesela ben eskiden sınıfın en komik çocuğuydum. Ve gerçekten de herkes benimle çok ilgileniyordu. Hep gülüyorlardı mesela bana. Ve böylelikle konuşarak boyama yapmak çok güzel bir şey. Hemen sonra kapağını kapatıp hmm, hemen turuncu rengi alıyoruz. Ve böylelikle boyuyoruz. Sap renkleri bu renk olur. Şimdi isterseniz minik bir kalpli böyle alta çizin. Hemen ama isminizi yapın. Mesela benim adım Azra. Soyadım Toplu.
Yorumlarda yazabilirsiniz. Abone olmayı ve ya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve abone olun ve like atın. Bye bye.